Beyaz Perde Topluluğu ve Beyaz Perde Akademi'nin bir canlı yayınına daha hoş geldiniz. Uzun zamandır canlı yayın yapmadım gene. Yazın biraz sıkıntılı olabiliyor. Ekran yönünü tekrar değiştireceğim. Ekran yönü özelliği kilitli diyor. Bunu bir çözebilirsem buradan bir şey yapabileceğim. Evet. Neler izledik, neler yaptık. Birlikte konuşalım isterseniz. Son olarak Netflix dizisi biliyorsunuz Squid Game son final sezonu yayınlandı. 3. sezon. Aslında temelde 2 sezon oluşuyor. Squid Game Squid'u hayale <laughs> uğrattı bizi. <laughs> Aslında böyle diyebiliriz. Çünkü yani beklentilerim çok altında bir finalle sona erdi. Yani tek bir tartışma üzerinden gidiyor. Artık spoiler verebilirim bu konuda. Yani bir bebek tartışmasıdır gidiyor. Bu daha fazla ne kadar kullanılabilirdi? Ne kadar sündürülebilirdi? Hani bunu bir düşünecek olursak tek bir tartışma, tek bir çatışma üzerinden gidiyor. Dizinin özellikle son 2-3 bölümü. Hani heyecan unsuru yaşayabileceğiniz bir şey kalmıyor. Özellikle yani adayı araştıran dedektifin hani niye hiçbir şeye uyanamaması beni çok irrite etti açıkçası. Yani bu kadar salak birisi nasıl dedektif yapıyor falan diye düşünebilirsiniz. Ve hani ilk sezondan biliyorsunuz zaten abi kardeş olduklarını. Abisini bulduğunda da sorduğu tek bir soru neden? Yani bu kadar şey, ne kimseyi kurtarabiliyorsun. Yani <laughs> kimseyi kurtaramadın zaten. Ne kimseyi tutuklayabiliyorsun. Hiçbir şey yapmadan öylece gidiyorsun bir de. Yani bu çok saçma bir final oldu bence. Dizinin finalinde gene bir şey daha vardı. Onu da söyleyeyim. Yani Amerikan versiyonu çekilecek. O kesinleşti artık.
Yani çekilir. Kalamar oyunu diye mi çekerler? Amerikan çocukluk oyunu üzerinden mi bir şey başlatılır? Uluslararası bir akım. Onu bilemiyorum ama hiçbir zaman Amerikan versiyonları orijinalleri gibi olmuyor biliyorsunuz. Her ne kadar Cate Blanchett da olsa. Cate Blanchett bir de küçük bir rolde. Yani onu da düşünürsek bayağı ünlü bir oyuncu kadrosu olacağına benzer. Onun dışında bir tek dizimiz kaldı beklediğimiz Netflix'ten. O da Stranger Things Kasım ayında sonlanacak. Nasıl sonlanacak ben de bilemiyorum. Çünkü 80'lerin gençliğe geçti. Yani bu 5 sene içerisindeki şeylerini mi izleyeceğiz? Ya da bambaşka bir hikaye mi anlatacaklar bize? 5 sene sonraki hallerini mi ya da 80'li yılların sonu ya da daha sonrası yaşlılık hallerini mi izleyeceğiz? Neresinden devam ettireceklerini bilemiyorum. Yani diziler konusunda çok fazla artık beklenti içerisinde değilim. Mare of Easttown izledim. Kate Winslet'ın Amerikan taşra polisiyesi denilebilir. Karakterler açısından baktığınızda temposu çok düşük, onu söyleyeyim. Yani diziye ben zor devam ettim. Hani izleyeyim izleyeyim falan dedim de ya bu muydu filan. Tamam, Netflix'te pek çok mini dizi var bu şekilde. Harlan Coben'in sürpriz sonlu şeyleri de var. Her bölümde sizi şeye uğratacak, dumuru uğratacak bölümleri de var. Hani bir yerde mesela şeylik var senaryoda, kopukluk var. Yani iki kızın kaçırılma hikayesi tamam, macera aksiyon olarak iyi sonuçlandırdın orayı da oradaki senaryo gene boşlukta. Bir yıl boyunca kaçırıp onlara bakan adamı kimse takip etmiyor mu? Yani çevresinde hiç kimse yok. Konu komşusu vesairesi filan. Bu herif geçimini nasıl sağlıyor? Ya. <laughs> Tık diye kaldın değil mi? İşte böyle. Bunları yapamıyorlar. Yani öyle bir karakter yaratırsın ki madem her şeyi dört dörtlük, işte ultra zengin bir karakter. Hani kimseye ihtiyaç duymadan işini halledebilen bir karakter. Onun üzerinden hani vay be filan denilebilir. Ama bu o tipte bir karakter değil.
Onun dışında izlediğim filmlerden bahsedeyim. Sinema filmleri bayağı bir şeydeydi, revaçtaydı. Jurassic World Rebirth izledik. Rebirth, Jurassic Park, Jurassic World serisinin 7. Filmi oluyor. Yani orijinal üçlemeyi hatırlıyorum. Spielberg'le başlayan Jurassic Park üçlemesi. Onda bir temel felsefe vardı. Jurassic Park adasında gerçekleşiyordu her şey filan. Jurassic World'de adalar kavramı gündeme gelmişti. Hatta onunla birlikte ekosistem ve dinozorların dünyaya hakim olma süreci falan başlıyordu. İşte Dominion'la birlikte onu görmüştük. Bu seride dinozorlar ekosistem şeyi kabul edemedikleri için fazla uzun süre yaşayamıyorlar. Öyle bir başlangıcı var. Fakat işte baskın olan karakterler tek bir adayı işgal ediyor falan. Ama bu şey yansıtılamamış. Hani Jurassic World Rebirth'te şeyi göremiyorsunuz. Yani orada olduğunuzu hissedemiyorsunuz. Sürekli bir dijital bir şey var. CGI teknolojisi. Orada olduğunu hissettiriyor. O yüzden de hani filmin içine pek giremiyorsunuz. Filmde bir de tek hani oyuncu var. Scarlett Johansson. Yani 7. filmde dahil olması da ilginç olmuş. Yani bundan sonra devam eder mi? Ondan da emin değilim. Marvel'dan sonra Jurassic World serisi. Yani bence kötü bir başlangıç yaptılar. Hele hele o tirozor muydu, dinozor mu? Yani Alien'la şey karışımı, kavanoz dipli balinayla T-Rex karışımı bir dinozor var. Çok çirkin, çok iğrenç bir yaratık. Yani filmin hiçbir yerinde zaten vahşet sahnesi görmüyorsunuz. Kan sahnesi yok. O kadar şey olmasına rağmen, aksiyon olmasına rağmen. Yani kan görmemek iyi bir şey mi? Tamam, iyi bir şey. Çocuklar izlesin falan denilebilir ama bu gerçekçilikten de uzak kalıyor. Özellikle adaya vardıkları sahne var bir. Herkesin bavullarını falan düzenledi mi diyeyim artık. <laughs> Şeylerini çıkarttığı sırada. Hani hiç mi fark etmiyorsun yanındakini, sağındakini, solundakini? Yani bir mücadele olur. En azından kaçış kovalamaca falan. O kadar bariz belirgin ki. Şey. O yüzden de Benden eksi puan aldı. Jurassic World Rebirth serisi. Rebirth bölümü daha doğrusu. Onun dışında F1'ı izlemiştik. Formula 1 filmi. Formula ile ilgili hani hiç bilmediğiniz şeyler varsa bu filmde halen daha soru işaretleriniz kalacak. Çok az şey öğreniyorsunuz. Heyecan hiç duymuyorsunuz. Hele hele rakip takımlar arasındaki mücadeleyi hiç göremiyoruz. Yani en çok hani Formula 1'de bize söylenen işte takımlar ve onların birlikteliği, onların işte enerjisi, sinerjisi ve aynı zamanda rekabet ve mücadele şeyleri, stratejileri falan olur. Ona göre bir şey izlerim. Yani bunda aynı takımdaki iki pilotun rekabeti gibi bir şey var. Ondan sonra birlikteliği gibi bir saçma sapan şeye yönleniyor. Brad Pitt'in hakimiyetinde devam ediyor film tamamen. Yani çok sıradan bir film olmuş. Öyle söyleyebilirim. Yani görselliği güzeldi. Bir tek onu beğendim. Yani hiçbir yerde gözünüzün algılayamadığı bir sahne yok. Yani o kadar hızlı gitmesine rağmen pek çok şeyin. Hız göstergesini göremiyoruz bu arada. <laughs> O da var. Onun dışında F1 izlediğimden bahsetmiştim. Bu hafta vizyona giren Alexander Aja imzalı, yıllar sonra sinemaya döndüğü, geri döndüğü bir film. Bence kesinlikle izleyin. Bu yıl izlediğim en iyi korku filmi. Hansel Gretel masalıyla başlayıp işte cadıların hikayesi ve ormanda bir gece gibi şeylerin harmanlanması üzerine. 3 bölümden oluşuyor. Bir anne ve iki çocuğunun ormanda işte kötücül yaratıklardan kendilerini koruma içgüdüsüyle başlayan ve eve kesinlikle bağlı bir şekilde devam etmeleri. Gerçekten bağlılar yani bu arada. <laughs> İple bağlayıp hiçbir şekilde uzaklaşmıyorlar. Eğer ip koparsa ya da şey olursa kötücül varlık ona dokunacak. Ondan sonrasında bir şekilde ya kendisi öldürecek ya da intihar edecek gibi bir şey var oluyor. Peki şurayı düzelteyim. Gerilim nasıl yansıtılıyor? Gerilim çok iyi yansıtılıyor.
Dediğim gibi hikaye de aslında çok iyi. İşte çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra artık sorgulamaya başlıyorlar. İyi ile kötünün ne olduğunu, körü körüne inanç bir... Evet, tekrar birlikteyiz. Alexander Aja'nın filmini izleyin. Büyük ihtimalle bir hafta vizyonda kalacak sinema salonlarında. Dediğim gibi bu yıl izlediğim en iyi korku filmiydi. Yani korku, gerilim ve distopik film olarak da 28 yıl sonrayı sayabilirim. Bundan önce bahsetmiştim. Daha önceki şeylerime dikkat edebilirsiniz. Videolara bakabilirsiniz. Ve son olarak Michel Hazanavicius'un En Değerli Hediye filmini izledim. Yani bu deneysel animasyon gibi olmuş. Çünkü baktığımızda şey var. Michel Hazanavicius'un en önemli özelliği biliyorsunuz ses. Yani sessizlik. Sessizlik üzerine. Mesela Artist filmiyle Oscar kazandığı dönemde de sessiz sinemayı anlatıyordu zaten. Oradan mesela bir şey vardı. Gene ondan sonra çektiği bir animasyon. Onda da ses çok önemliydi. Sessizlik ve ses üzerine bunu çok iyi kullanabiliyor. Yani barışın nasıl sağlanabileceği, işte insanlığın nasıl nefreti ve şeyi yok edebileceğini, kin duygusunu, bunu çok iyi yansıtabiliyor. Gene bir hafta vizyonda kalacak bu film maalesef. Art House kapsamında izledim. Siz de izleyebilirsiniz. Art House olan filmler normal bilet fiyatlarına göre daha indirimli oluyor. Bu şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizin bu aralar izlediğiniz ve en çok beğendiğiniz filmleri yorumlara yazabilirsiniz. Beğenilerinizi almak istiyorum. Bu şekilde de devam edelim. Üye sayımın artması gerekiyor. Şu anda halen daha belli bir şeye gelemedim. <coughs> Pardon. Evet, 500. üyeye özel bir hediyemiz olacak. Antalya'daki üyelerimiz arasından. Evet. Merakla bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, en beğendiğiniz sizin dizi, yani film varsa onu söyleyebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar yorumlara hakaret içeren şeyler yazmayalım. Zeka seviyesi. Teşekkür ederiz. Oduncu. Selam olsun. Bunun dışında yakında vizyona girecek olan filmlerden Marvel serisi başlayacak. Fantastic Dörtlü. Fantastic Dörtlü ilk adımlar. 60'lı yıllarda geçecek. Normal 666 dünya düzeninde değil, diğer alternatif evrenlerden birinde geçiyor. Bu filmle birlikte artık Marvel ana akımına, ana evren düzenine, sinematik düzenine bağlanmış olacaklar. Yani X-Men'deki tüm karakterleri de bu şekilde görebilmiş olacağız. Evet. Bir eleştiri daha geldi. Onu da söyleyebilirim. En çok diğer Max biliyorsunuz HBO Max'e dönüştü. Dijital platformları soruyorsanız. Onun dışında HBO Max bu arada şeye başladı, reklamlara başladı. Evet, yani Disney Plus gibi. <laughs> Yani herhangi bir dizi bölümünü izlediğinizde ilk bir dakika geçiştiremediniz, atlayamadınız, reklam izlemek zorunda kalıyorsunuz. Onun dışında uygulamalardan bahsedelim. Fena bir film değil. Türk filmleri arasında. Todd diye adlandırılan beIN Connect'te de Smile 2 geldi. Biraz Cevher filmine benziyor. Hani Demi Moore'un oynadığı, Coralie Fargeat yönettiği. Belli yerlerde o şeyi algıladım. Yani Hollywood eleştirisi var. İşte popüler bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz.
Evet, birazdan canlı yayını sonlandıracağım. 20 dakikayı geçmemem gerekiyor. Sizin beklentileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Bu arada hype yapabilirsiniz videoyu. Böylelikle daha üst şeylerde yer alabiliyoruz. Ön plana çıkabiliyoruz. Dediğim gibi 500. aboneye özel bir hediyemiz olacak. 5000. Aboneye de inanılmaz bir hediyemiz daha olacak. Önce 500'e ulaşalım. Ondan sonra 5000'e doğru yavaş yavaş gideceğiz. Evet, eğitimler devam ediyor. Sinema eğitimlerimiz devam edecek. Anime Night'lar Eylül ayından itibaren başlayacak. Evet. Sizin söyleyeceğiniz bir şey yoksa ben yayını sonlandıracağım. Eleştirilerinizi söyleyebilirsiniz. Programda olmasını istediğiniz şeylerden bahsedebilirsiniz. Yeni bir anket açacağım. Hatta bakalım başlatabiliyor muyuz? Evet, şu an ankete başlatamadım ama bir sonraki videoda yapacağım. Evet, şeyi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sinema ve sanatla kalın.